Deccaliyetin büyüsü ne, ne kadar devam edecek? Altın çağın nurlu sabahları bize anlatır mısınız diyor. Sabır. Allah sabırı esas alıyor. Bura imtihan yeri. Akşam nişan, sabah düğün olmaz. Yani illaki çileli uzun bir devir geçecek, imtihan olacaksın. Allah Mehdi'yi dünya için istemiyor, ahiret için istiyor. Arkadaşlar Mehdi için, Mehdi'yi dünya için zannediyorlar. Mehdi ahiret için. Allah çok seviyor Mehdi'yi. Onu ne kadar sevdiğini göstermek için, onun ne kadar sevilecek bir insan olduğunu göstermek için dünyaya onu uzun uzun tanıtıyor ve tanıtacak. Konu bu.
Maşallah.
Yani Allah haşa tabii insan şey, ya Rabbi neden bu kadar çok seviyorsun dendiğinde Allah da diyecek ki ben bu yüzden bu kadar çok seviyorum diyecek. Allah kırk yılı elli yılı birden gösterecek. Onun için yani çileli uzun bir devirdir Mehdiyet. Yani birçok şey gelip geçer, birçok şey gelip geçer, birçok şey gelip geçer. Mehdiyet köprü gibi durur. Sonunda ahirete de, dünyaya da bir güzellik olarak insanlara nurunu saçar Mehdiyet.
İnşallah.
Allah bekletir, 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 en sonunda çıkarır. Allah'ın kanunu bu. Ayette de hatta diyor ki Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Elçiler diyor öyle bir duruma geldiler ki Allah'ın yardımı ne zaman diyecek hale geldiler diyor. Hep öyledir. Peygamberimize de öyle bir ortam sağlamıştır. Peygamberimiz çok acayip çileli devirlerden geçti. Bir türlü hakimiyet oluşmuyordu. Hazreti Musa'da da bir türlü hakimiyet oluşmuyordu. Firavun Tevrat'ı okuyunca aklı gitti. Çünkü Tevrat'ta Moşiyah'tan, Mehdi'den bahsediyor. Ve dünya hakim olacağından bahsediyor. Mehdi'nin her yeri zapt edeceğinden bahsediyor. Dedi ki bu adam dedi haşa Hazreti Musa için sizin tarlalarınıza, evlerinize, devletlerinize, milletlerinize hepsine hakim olmak istiyor. Dünya hakim olmak istiyor dedi. Ne buyuruyorsunuz dediler. Ondan sonra da o malum hikaye başladı. Malum şey. Delirmesinin nedeni Firavun'un Tevrat'taki Mehdi konusudur. Dünya hakim olacağı geçtiği için Hazreti Musa'yı da Mehdi zannetti. Halbuki Hazreti Musa diyor ki beni ve kavmimi bırak gidelim biz diyor, o kadar. Ona bir kolaylık. Yani sen bizi risk olarak görmüyor musun diyor Firavun'a. Tamam. Biz senin ülkenden hiç alakası olmayan çöle gideceğiz ya, Tih çölüne gideceğiz diyor yani. Bırak bizi çöle gideceğiz diyor yani, bu kadar.
Hayır diyor, bırakmam diyor Firavun. Sen dünya hakim olacaksın diyor. Onu Mehdi zannettiği için. Ve sonuna kadar mücadele etti. Ama sonunda biliyorsunuz denizde boğuldu. Mesela kadın diyor ki Avrupa Parlamentosu'nda yaratılış atlasını çıkartıyor. üç yüz yıllık inancımızı değiştirmeye kalkıyor diyor adam diyor benim için.
Maşallah.
üç yüz yıllık dinimizi, geleneğimizi ortadan kaldırmaya çalışıyor diyor. Fransızlar da yaratılış atlası binlerce dağıtıldığı hengamın üçüncü gününde dehşet sabahı olarak uyandılar. Üçüncü gün anlayabilirler. İlk aldığında Fransızlar atlası çok sevindiler. Ya diyor, evrimi anlatan bir kitap. Gözleri, gö, gözleri yaşarıyor. Çok teşekkür ederim. Çok nez, nezaketsiniz diyor. İşte parlevu bilmem ne falan artık neyse. <laughs> Üçüncü günde kitabın etkisini anladılar. Fransız tarihin diyor bak gelmiş geçmiş en büyük felaketi oldu diyor. Bu. Yani Fransa'da başka felaket yok diyorlar. Böyle bir felaket diyor. Gelmiş geçmiş en büyük felaket. Gökten felaket yağıyor diyorlar. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Mehdiyet'in bereketine bak sen. Bunu Fransa söylüyor.